Yeni bir videodan hepinize selamlar. Şu anda Sofya'dayız. Malum biliyorsunuz konvoy olayları halen devam ediyor. Şu anda konvoya dahiliz biz de ve ikiye bölündü konvoy. Şu sağ taraftaki arıza şeridindekiler Sırp tarafından gidecek olanlar, benim bulunduğum şerittekiler Vidin tarafı, yani Roman Macar tarafından gidecek olanlar. Bayağı kalabalık bir konvoy yine. Millet birbirini solluyordu. Ondan sonra ani frenler oluyordu falan. Bayağı sıkıntılı. Şu an tam Sofya'nın çevre yolunun oradayız. Yaklaşık bir 10 dakikadır duruyoruz. Polis tek tek araçlara soruyor hangi güzergahtan gideceksiniz diye. Onların güzergahlarına göre ayırıyorlar arabaları. Zaten bu gittiğimiz yolda iki güzergah var. Yani bu istikamette biri Vidin yolu, biri de Kalotina yolu. Bayağı bir sıkıntılı. Yaklaşık hemen hemen sıranın başıyla sonuna kadar aşağı yukarı abartısız yani 200-250 tane araç kadar var. Bunlar işte parça parça yapıyorlar şu anda, ayırıyorlar. Tahminimce bizim gideceğimiz güzergaha bayağı bir araba gelecek. Onun haricinde diğerleri zaten öbür istikamete gidecek. Yemeklerimiz filan yanımızda zaten ayarladık. Çünkü biliyorduk başımıza geleceğini. Gelecekleri geçen sefer çünkü bayağı bir sıkıntılı saatler geçirmiştik. Şu anda 15 dakika olmuş ve 3 saat 55 dakika araba sürmüşüz. Buradan öteye de yaklaşık yine bir 3-4 saatlik sürüş olacak. Belki de 5 saat olur. Tako mako yok zaten, bir önceki videoda görmüştünüz. Şimdilik durumlar böyle. Yola bir çıkalım. Tekrardan detaylı bir şekilde konuşacağız. Sohbet edeceğiz. Ondan sonra birkaç tane sorulan soru vardı. Onlara böyle bir cevap falan vereceğiz. Şimdilik durumlar böyle. Birazdan görüşmek üzere. Evet, şu anda bizim konvoy yola çıktı. Gidiyoruz. Önde yine bir polis var. Yaklaşık bir 3-4 saat kadar da burası sürecek. Çünkü bu yol biliyorsunuz normal şartlarda hani biz konvoysuz gittiğimiz zamanlarda bile bayağı ağır bir yol. Şimdi de konvoyla gidiyoruz. Yaklaşık ortalama hızımız 50, 60, 70 o aralarda değişiyor. Yani bu konvoy olayı sadece burada var şu anda. Romanya'da falan yok, Macaristan'da yok. Sadece burada var. Aleykümselam. Bu da çok can sıkıcı bir olay çünkü bu insanlar akıllanmıyor. Bundan yaklaşık bir hafta önce birçoğunuz biliyorsunuzdur belki, bayağı büyük bir zincirleme kaza oldu konvoyda sabah saat 7 saatlerinde. Ve orada birçok meslektaşımız, abimiz, kardeşimiz ağır yaralandı. Birkaç kişi vefat etti. Bayağı bir sıkıntılı durum. Allah yaralı olanlara acil şifa versin. Vefat edenlere de Allah gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlara da sabır versin.
Yani durumlar böyle. Bakalım ne zamana kadar sürecek bu konvoy işi burada. Hani kaçarımız da yok. Sadece ufak tefek böyle kaçamaklar yapıyoruz. Parka falan giriyoruz işte. İhtiyaçlarımızı hemen karşılayıp tekrardan devam ediyoruz. Mesafe ne kadar açılırsa açılsın Sofya'da zaten yine kesiyorlar yolu. Orada ayırıyorlar. Bizimki de öyle oldu. Yavaş yavaş gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Umarım kapıda bayağı bir yoğunluk yoktur. Bir de orada şimdi bu kadar yol geliyoruz. Yaklaşık 8-9 saat araba süreceğiz hiç durmadan. Bir de orada o sıranın eziyetini çekmek ayrı bir dert. İnşallah öyle bir sıra da yoktur ağam şahım. Tek temennimiz o. Biliyorsunuz karantina olayları da var. Karantina olayını soran bir arkadaşımız vardı. Demişti hani bu 15 gün meselesi nasıl oluyor işte. Tekrardan döndüğünde 15 gün yine aynı karantinaya girecek misin? Ben onu dün pasaport polisine sordum. Şöyle bir şey söyledi bana. Eğer ki dedi araba veyahut da dorse değişecekseniz dedi Türkiye'ye girmeden dedi tampon bölge, yani arada ufak bir bölge var dedi. Oradan arabaları değiştirebiliyorsunuz. Fakat dedi Türkiye'ye girerseniz, yani Türk kaşesini yedikten sonra, Türkiye'ye giriş kaşesini yedikten sonra yine aynı şekilde 15 gün yurt dışına çıkma yasağınız var. Biz ne yapacağız? Büyük bir ihtimal herhalde beni tampondan geri döndürecekler. Çünkü benim arabam değil bu. Bir seferliğe mahsus geldim ben bu arabayla. Onun için kendi arabam karşıdan gelecek. Ben de bu arabayı teslim edeceğim. Kendi arabamdan döneceğim. Yani böyle bir olay olacak büyük bir ihtimal. Böyle bir karşılaşma olacak. Çünkü şu anda vize olayları tamamıyla iptal. Yani vize verilmiyor hiçbir şoföre. Onun haricinde birçok kişinin vizesi bitmiş. Birçok kişi gelmiyor. Gelmek istemiyor bu durumlardan, bu olaylardan dolayı. Ve birçok kişi de bu işi fırsata çeviriyor. Bazı şoför arkadaşlar var. Açıkçası hiç kendine yakışmayan hareketler yapıyorlar. Adamlar Kapıkule'ye kadar geliyorlar. Diyorlar ki biz 1000 euroya gideriz diyor bir seferlik. Kapıkule'yi geçtikten sonra Bulgar tarafında bu sefer pazarlık yapıyorlar. Primi yükseltiyorlar. Adam diyor ki ben 1500 euroya giderim, yoksa yok diyor. Firmalar ne yapıyor bu sefer? Çaresizlikten, mecburiyetten 1500 euroyu kabul ediyor. Ama şöyle de bir durum var. Bunu yapan şoför arkadaşlar bu işler, yani bu olaylar durulduktan sonra acaba ne yapacaklar? Ha şimdi diyeceksiniz ki sen aynı prime mi gidiyorsun? İnanın ben hiç bilmiyorum. Benim primimde bir artış olacak mı, olmayacak mı? Ekstra bir şey yazılacak mı, yazılmayacak mı? Hiç bunu konuşmadım. Konuşmam da yani çok çok yazacakları en fazla 100 eurodur. Bilemediniz 150 euro. Hani bu zaten bu olaylar sürekli böyle devam edecek diye bir kaide de yok. İnşallah en kısa zamanda bitecek. Bitecektir de yani.
Dediğim gibi hani bazı arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Bu işi fırsata çeviriyorlar ama hiç hoş bir şey değil. İlla ki yani firmalar da bunun bilincinde, neticede ona göre bir prim yazacaklardır bize. Dediğim gibi hiç fırsatçılığa gerek yok. O insanlar da hani kendilerine yakışmayan şeyleri yapıyorlar. Onlara da diyecek bir şey bulamıyoruz. Yani karantina olayı bu şekilde. Eğer ki ben tekrardan Türkiye'ye girersem 15 gün yurt dışına çıkma yasağım var. Ama yok, kapıda tampon bölgede değiştirirsem o zaman ne yapıyoruz? Tekrardan dönüyoruz. Yani muaf oluyoruz karantina olayından. İkinci bir soru ise bir arkadaş sormuştu. Demişti ki, bunu Instagram'dan sormuştu. Kendi tırını almayı düşünmüyor musun? Yani şimdi şöyle bir durum var. Kendi tırımı almak gibi bir niyetim yok. Niye diyeceksiniz? Yani tır almak o kadar kolay bir iş değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bir arkadaşım o Euro 6 tanıtımına yorum yapmıştı. Abi demişti şu anda 150 bin 160 bin euroya kadar fiyatlar yükselmiş. Biliyorsunuz hani döviz artışı var. Döviz artışı olduğu için de bu arabaların hepsi dövize bağlı olduğu için ister istemez böyle büyük bir artış oluyor. O yüzden hani 150-160 bin euro bir arabaya bağlamak bence çok mantıksız. Niye diyeceksiniz? Yani firmacılarla uğraşamazsınız. Neticede hani sizin kendi şahsi arabanız olup da bir firmada çalışacak olursanız bayağı teferruatlı. Yani komisyonları var, ıvırı var, zıvırı var, semeresi var, C2 kullanım belgesi var. Var da var. Yani sene sonunda 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen sadece yaptığınız şoförlüğün parasını alırsınız. Yani kendi tırını almaktansa bence şoför olarak çalışmak daha mantıklı. Bilmiyorum yani. Ama şöyle bir durum var. Elinizde hazır bir para olur. Örnek vereyim yani 80 bin 90 bin euro bağlarsınız arabaya. Dersiniz ki hani ben çalışacağım, edeceğim. İlla ki güzel firmalar vardır. Çalışılabilecek yerler de vardır. Ama şöyle de bir durum var. Hiç kimse kendi arabasından tutup da başka bir arabaya, şahıs arabasına, kiralık arabaya öncelik tanımaz yani. Öyle de bir şey var. O yüzden hani bence en mantıklısı şoför olmak. Hiç başınızı ağrıtmıyorsunuz. Sadece priminize bakıyorsunuz. Bakın burada yolu kesmişler. Burada polisler yolu kesmiş. Burada kontrol yapıyorlar. Burada kontrol yapıyorlar. Burada derece falan ölçüyorlar. Sıcaklık ölçüyorlar. Ateş ölçüsü falan. Bir de herhalde bunlarda da bir ulaşım engeli var. Yani seyahat engeli gibi bir şey var. Çünkü belirli noktalarda kesmişler hep yolları.
Onun haricinde bir soru daha vardı. Bu araç masrafları ile ilgili bir arkadaşımız sormuştu. Ya isimleri pek fazla bile aklımda tutamıyorum. Kusura bakmasın o arkadaşlarımız. Hani şimdi telefonla da oynayıp böyle dikkatimi de dağıtmak istemiyorum. Şimdi şöyle araç masrafları ile ilgili bu tamamıyla gideceğiniz güzergaha bağlı, yüklediğiniz yüke bağlı, faturaya bağlı, semereye bağlı. Örnek verecek olursak kabaca yani böyle hemen hesabını çıkartayım. Benim mesela bu sefer yüklediğim yük narenciye, portakal. Portakalın bir defa doktoru var. Yani doktor dediğimiz mesele indir bindir olayı. Bulgar'da 357 euro tamamıyla formalite icabı bir para ödüyoruz. Onun haricinde otoban masrafları, şu kullandığımız otoban eskiden günlük 12 euroydu. Şu anda 24 saati 25 euro mu? Yok pardon, 35 euro yapmışlar. Sadece gidiş. Gelişi de hesaplarsanız gidiş geliş 70 euro yapıyor. Roman Vignettası 12 euro günlüğü. Onu da 2 günden hesaplasak gidiş geliş 24 24 48 yapar. O soruyu soran arkadaş hepsini tek tek hesaplar artık. Macar otobanı gidiş geliş 240 euro, 250 euro arası değişiyor. Çek üzeri, yani Çek Slovak gidecekseniz Slovak gidiş geliş 34 euro, 35 euro o aralarda. Çek gidiş geliş yaklaşık olarak 200 euro. Alman Mautu otomatik bizde. Onun ne kadar yazdığını bilmiyorum. Avusturya keza öyle. Yalnız Avusturya manuel yükleyecek olursanız en son ben 4-5 sene önce yüklemiştim. 180 mi 190 mı o aralarda bir şeydi. Şimdi fiyat nedir hiç bilmiyorum. Yakıt olarak da giderken de depoları fullüyoruz 1600-1700 litre. Dönüşte de depoları fullüyoruz. Dönüşte fulllediğimiz depoyla Antalya'ya gidip tekrardan geliyoruz. Yani hesap ortada. Bayağı tuzlu da oluyor bazen, bayağı düşük de oluyor. Yalnız dediğim gibi bunun yani ortalama bir şeyi yok. Bir masrafı yok. Yani otoban masrafları bu şekilde, doktor masrafları bu şekilde. Ama şöyle de bir durum var. Çiçek yüklüyorum mesela. 6-7 tane semere oluyor. O zaman 700 euro, 600 euro ben doktor parası ödüyorum. Bazen gidiyorum tek semereyle 450 euro ödüyorum. Balık mesela yüklersiniz, analizi vardır. 800-900 euroya kadar doktor parası veriyorsunuz. 1000 euroya kadar doktor parası veriyorsunuz. <coughs> Pardon. Kuru yük yüklersiniz. Mesela geçen simit poğaça yükledim ben. Kuru derken yani donmuş. Simit poğaça yükledim, doktoru yoktu. Hiçbir kuruş para ödemeden çıkıp gittim. Bazı yükler var doktorluk değildir. Yani yufka var mesela. Ambalajda böyle yufka, mantı türü şeyler. Onların doktoru olmaz. Donmuş gıdaların çoğunun doktoru olmaz. Yani bunun ortalama bir hesabını çıkartmak tamamıyla hani böyle Ne desek boş yani, ama gidiş geliş bir arabanın ortalama masrafı 3200, 3300, 3500, 3600 o aralarda değişiyor yani. Dediğim gibi yani bu güzergah farkları da var. Mesela Hırvat Sırp giderseniz Sırp otobanı gidiş geliş şu anda 174 euro. Ondan sonra Hırvat otobanı gidiş geliş 180 euro. Sloven otobanı gidiş geliş 40 euro. Avusturya yine oradan geçtiğimiz için otomatik. Onun fiyatını bilmiyorum. Belçika otobanı 12 euro. Pardon, Hollanda otobanı 12 euro. Belçika otobanı kilometre bazında aşağı yukarı o da 170-180 kilometrede bir herhalde 25-30 euro bir para yiyor. Yani masraflar bu şekilde. Ona göre artık kafanızda bir hesap kitap yaparsınız ama dediğim gibi ortalama 3300-3400. Ben Hollanda'ya gidip geldiğim zaman arabanın masrafı bu şekilde. 3200, 3300, 3400 o aralarda değişiyor yani. Onun haricinde başka soru var mıydı bilmiyorum yani çok soru soran arkadaşlarımız oluyor. Bu arabayla ilgili bana birkaç soru geldi. Bu araba senin mi artık, sende mi kalacak falan gibisinden. Bu araba bende kalmayacak arkadaşlar. Bu araba benim tek seferlik. Başka da hani ne söyleyebilirim bilmiyorum ki açıkçası sorularla ilgili. Şu şerit ihlalini falan göstereceğim de onlar şu anda çalışmaz yani hız hem düşük olduğu için hem de normalde düz şeritlerde pek fazla fark etmiyor yani fayda etmiyor. Onları ilerleyen zamanlarda gösteririm. Hani tempomatı göstereyim diyeceğim, otomatik tempomatı bu hızda imkansız zaten. Onu ancak Macar otobanında gösterebilirim. Şöyle ufaktan bir bakayım telefona da çaktırmadan. Var aklımda çünkü birkaç tane soru vardı, soran arkadaşlar vardı. Bakın şu an gördünüz o ses işte şerit ihlalinin sesiydi. O ses şerit ihlalinin sesiydi. Yani aslında cevaplanacak çok soru var da hani videolar bayağı uzun oluyor. O yüzden pek fazla da böyle elimden geldiği kadar parça parça. Bir arkadaşımız sormuş mesela, bir sorum olacak. Bu araç 12. viteste tam 1000 devirde dakikada kaç kilometre hızla gidiyor? Şimdi 1000 devirde aslında ben o soruyu ilk başta yanlış anladım. 1000 devirde bu araba 75 kilometre hızla gidiyor ortalama, 72-73 o aralarda. Yalnız tam böyle son gazı köklediğiniz zaman 1250-1300 devir arasında kilitleniyor yani. O da ortalama 89 kilometre bir hız yapıyor. 89 kilometre ile de yani dakikada 1.4 kilometre yol kat ediyorsunuz. Ben bunu hesapladım. Dakika tuttum 1.4 kilometre. Yalnız bazı araçlar var 92'dir, 93'tür, 94'tür. Onlar da 1.6 kilometre. Yani 1.6, 1.7 o aralarda değişiyor. Bunu saate vurduğunuz zaman aşağı yukarı mesela benim arabam 89 kilometre hızla gidiyor.
Yani bir saatte hemen hemen 84-85 kilometre yol kat edebiliyoruz. Evet, konvoy yine durdu. Yani bir saatte benim arabamdan 84-85 kilometre yol kat ediyorum ben. Ortalama dakikada 1.4 kilometre ile gidiyoruz. Ama tabii bu dümdüz yollarda, yani önünüz açık olacak. Bu tür yollarda o imkansız zaten. Yol artık bir gidiş bir geliş oldu. Özellikle bu yol bizi çok zorluyor. İşte burada takip mesafesini ve dikkati çok iyi ayarlamak gerekiyor. Yani en ufak bir dikkatsizlikte konvoy halinde gittiğimiz için büyük kazalara sebep olabiliriz. Onun için bayağı bir dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan sonra artık zaten otoban falan kalmadı. Hep böyle gidiş geliş. Özellikle o Montana'nın oralar falan bayağı bir zorlayacak bizi. İnşallah bir aksilik olmadan kazasız belasız bir şekilde gideriz. Yani normal şartlarda zaten biliyorsunuz daha önceki videolarda biraz ileride yol bayağı bir bozuluyor. Hatta öyle bir video da atmıştım, milyon dolarlık yollar diye. Çok bozuk buralar. O yüzden yani hatanın telafisi olmaz. Tam 5 saat oldu şu an sürüş. Hemen hemen buradan orası da 3 saat, 3,5 saat falan sürecek. Yaklaşık 8,5 saat falan olacak. O aralarda bir şey. Yalnız dikkatimi bir şey çekti. Pek fazla yabancı araba yok yani bizim konvoyda. Özellikle Bulgar plakalı araçları hiç görmedim. Yani bir iki tane yabancı plaka vardı. Onlar da herhalde Çek, Polon. Onun haricinde diğer araçların hepsi transit geçip gidiyordu biz konvoyda dururken. Enteresan. Acaba onlar yurt içi mi? Yani yurt içi derken Bulgar içi mi çalışıyorlar yoksa polis onları konvoya dahil etmiyor mu? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Öyle bir şey varsa ki haksızlık olur yani. Neticede biz konvoy şeklinde gidiyoruz. O adamlar bizim baya baya önümüzde gidip hem vakitten kazanacaklar hem de sıra derdi görmeyecekler. İnşallah öyle bir şey yoktur. Ki zaten bizi geçen araçların çoğunu da biliyoruz. Yani firma olarak biliyoruz. Bakacağız artık kapıya gittiğimiz zaman oradalar mı değiller mi diye. Gerçi zaten yani hangi devlete gidersek gidelim bizim Türk milletine hep böyle bir 3. 4. sınıf muamele yapılıyor yani. Nereye gidersek gidelim o ırkçılığı falan görüyoruz. Şimdi işin kötü tarafı, bu olaylar bittikten sonra acaba bunlar bize takograf konusunda ceza yazacak mı, yazmayacak mı? İşin en kötü tarafı orası, yani düşündürücü olan yer de orası, o kısım. Şimdi biz böyle takoları bozuyoruz, bozduruyorlar daha doğrusu mecburiyetten. Bu olaylar bittikten sonra acaba ne olacak, neyle karşılaşacağız?
Ve sonucunda bizi ne bekliyor olacak? Yani ben tahmin edebiliyorum sonucu. Büyük bir ihtimal güzel cezalar yiyeceğiz. Herhalde hep bizi gafil avlayacaklar. Yani bunların yaptığı protokol filan Bulgar'ın geçmiyor. Avrupa'da hiçbir devlet kabul etmiyor. Hani gerçek orijinal protokol de yapsalar adamlar diyor ki hani siz para verip yaptırıyorsunuz falan gibisinden. O yüzden pek fazla hani kaile alınmıyor. Gerçi bunlar da zaten ne Alman'ın ne Avusturya'nın ne Çek'in, Belçika'nın, Fransa'nın bile protokolünü kabul etmiyorlar yani. Onlar diyor orası ayrı diyor, burası diyor Bulgaristan. Enteresan yani her devletin kendine göre bir kanunu, prosedürü var, kuralı var. Biz şimdi hangi devletin kanununa göre hareket edeceğiz? Biz de şaşırdık açıkçası. Yani bir devletinki doğru, bir devletinki yanlış. O devletinki o devlete göre farklı. Biz de kendimize göre hangisi doğruysa o şekilde gidiyoruz. Yani neticede öyle de ceza yiyoruz, böyle de yiyoruz diyerekten kendi bildiğimizi yapıyoruz. Yalnız bizim konvoyda fazla araç yok gibi ya. Ortalama hemen hemen 30-35 tane araç var diye düşünüyorum. Çünkü şu an benle polis aracının önündeki yani konvoyun başıyla aramızda 8 araç var. 9. araç benim. Arkamda da öyle ahım şahım bir araba görmedim yani durduğumuzda. Vay anam vay anam vay. 6 saat 5 dakika oldu. Her tarafım uyuşmaya başladı artık ya. Az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık bir 110-120 kilometre kadar. Orayı da bitirirsek inşallah kapıya varacağız. Bu arada konvoy iyi gidiyor. Yani 85-90 o aralarda gidiyoruz. O aralarda gidiyoruz. Tam akşam saati zaten. Yolda boş. Sesi duyuyorsunuz. Güzel bir şey ya bu fonksiyon sistem. Bir de Macar'a girseydik de artık hayırlısıyla. Yalnız bizim konvoyda şu anda bir bölünme oldu. Tren yolu vardı. Tren yolunun orada demirler, bariyerler kapandı. Grup dağıldı. Yani polis şu anda önümüzde yok, görünmüyor. Bu arada yüküm 21,5 ton. Hollanda'ya gidiyorum. Yük bayağı ağır. Arabana kadar 500 de olsa yani yük hissettiriyor ağırlığını. Artık bu aylarda hani böyle pek fazla ağır yükler de güzel olmuyor. Çünkü bayağı yoruyor insanı, özellikle yaz aylarında. Şu anda 21,5 ton. Çiçeği özledim ya. Çiçeğe gidemiyoruz bu aralar.
Araba 87-86 oldu mu hemen manuele çekip bir vites küçültüyorum. Devir saatini yüksek tutuyorum ki araba bayılmasın diye. O şekilde devam ediyoruz. Yani özellikle hep bu şekilde. Normalde power tuşu var. Power, power, power. Yani o power tuşuna bastığınız zaman aracı biraz daha böyle dinç tutuyor. Ama gerek yok yani, onu çok nadir kullanıyoruz. Çünkü o yakıta çok fark ettiriyor yakıtta yani. Bayağı bir yakıt tükettiriyor o. Bazen böyle rampalarda falan solladığımız zaman sıkıntıya düştüğümüz durumlarda kullanıyoruz. Onun haricinde hiç yani basmıyorum. Gerek de yok zaten. Yani 21,5 tonunda o tuşu kullansanız da pek fazla bir şey değişmez. Yalnız şu önümdeki Antep firması yok, İstanbul firması. Eyüp Lojistik. Onun yükü de aynı benimki gibi ağır da. Benimki geçiyor onu da. Pek fazla da hani geçme taraftarı değilim böyle konvoylarda. Çünkü sıkıntı oluyor. Ama tabii şimdi arabamı da düşürecek yani. Onun arabası düştü şu anda. Yani PS farkları bu rampalarda çok belli oluyor. Çünkü hani bir 500 bir 460 arasında 40 PS fark var ama o 40 PS'lik fark işte böyle rampalarda çok belli oluyor. Mesela o adam, önümdeki adam bak halen arabasını toparlayamadı o. O toparlayamadığı için gitgide onun arabası da düşüyor. Şimdi benimki de düşüyor ama onun düşüşü biraz daha sert oluyor. Ayıp oluyor ama yani mecbur onun arkasında aracı bayağı düşürürsem bu sefer yakıta çok zarar vereceğim. Çünkü arabanın düşmesi bu rampada tekrardan kalkması, yani tekrardan aynı hıza ulaştırmak bayağı bir efor sarf ettiriyor arabaya. Kurtardık. Aslında o kör nokta olayını gösterebilirdim şimdi de. Neyse onları gösteririz ya, daha çok vaktimiz var. Bu arada bundan 3-4 gün önce, 5 gün önce buraya lapa lapa kar yağmıştı. Ve bir hafta oluyor herhalde. Bizden önce gelenler yani burada bayağı böyle bir kara yakalanmıştı Nisan ayında. İlk haftasında yani ilk Nisan'ın biri miydi, Mart'ın sonu muydu bilmiyorum da yalan olmasın. Şimdi hava günlük gülistanlık. Yani sıcaklık o kadar fazla yüksek değil ama 12-13 derece sıcaklık var. Yani durumlar böyle artık. Hani videoyu da pek fazla böyle uzatmak istemiyorum, lafları eveleyip geveleyip. En son <clears throat> zaten kapıda bakalım neyle karşılaşacağız. Orada da zaten videoyu noktalayacağız. Bir sıkıntı yok şimdilik. Mesafeler zaten bayağı açık olduğu için aynı normal nasıl gidiyorsak o şekilde yolumuza devam ediyoruz. Onun haricinde de ekstradan hani böyle söylenebilecek bir şey yok. Kapıda görüşmek üzere.
Evet, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Şu anda Vidin gümrüğünün oradayız. Yaklaşık bir 8-10 kilometre kadar, 10-12 kilometre kadar bir şey kaldı kapıya. Yaklaşık tam 7 saat 31 dakikadır araç sürüyorum. Onu da şuradan göstereyim. Ne kadar görünür bilmiyorum ama akşam karanlık olduğu için pek fazla belki görünmüyor olabilir. Aynen 7 saat 31 dakika araç sürmüşüz. Yani takolar bum bum oldu. <laughs> Bum bum oldu takolar. Şimdi ufak bir dipnot söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız tako patlatma olayını sadece bu aracı saldığınız zaman mesela 95-96 ile gittiği zaman hız ihlali sanıyor. Onlar ihlal arkadaşlar. Onlar hatadır. Tako patlatma değil. Öyle bir dipnot söyleyeyim. Tako patlatmak şu anda benim yaptığım gibi, yani no stop gitmek veyahut da 45'er dakika mola verip sürüş süresini aşmaktır veyahut da totali aşmaktır. Tako patlatmak bu şekildedir. Öbürleri sadece hatadır. Yani tako patlamıyor. Tako bozulmuyor onlarda. O sadece hatadır. Öyle bir dipnot geçeyim dedim. Şu anda 7 kilometre var. Herhalde büyük bir ihtimal sıra yoktur. Varsa da yaklaşık olarak böyle bir 2-3 kilometre kadar diye düşünüyorum. Gidelim bakalım, yani 7 kilometre fazla bir mesafe değil. Diğer sefere göre iyi geldik. Aslında bizim konvoy koptu. Herkes birbirinden koptu. Yani polis yok şu anda. Polis bizi bir yerde bıraktı ama biz fark etmedik bile. Herkes kafasına göre gidiyor. Yani arkada olan araçların çoğu sağa çektiler, durdular. Dayanamayan insanlar oldu. Yani dayanamayan derken sürüş olarak hani 7,5 saattir biz şu an direksiyonun başındayız. Gerçekten artık ben de hani şu 30-40 kilometre bitsin diye sürekli dua ediyordum. Çünkü vücut uyuşuyor belirli bir süreden sonra. İster istemez tamam ayaktasınız ama beyin olarak, algı olarak sıkıntılı durum oluyor. O yüzden hani bir an önce bitsin istedim yol. Çok şükür bir kaza bela olmadı. Umarım gerimizden gelecek olanlar ve Türkiye'ye gidecek olan arkadaşlar için de öyle olur. Kazasız belasız bir şekilde gitsinler. Mümkün mertebe takip mesafelerini her zaman için korusunlar. Yani 10 dakika geç olsun ama hiçbir zaman için güç olmasın. Bilmiyorum, benim düşüncem bu. Eminim siz de bu düşünceme katılıyorsunuzdur. Sırada yok zaten. Görünen o. Yani videoyu da fazla uzatmayacağım artık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.